Ay. Oyun kastı ya. Heh. Of, ne oluyor? Öyle bir kasıyor ki şu an. Ha, şimdi alt tab yaptım.
Neyden açacaksın?
YouTube'dan açtım. Başladı. Abi O B S yansıtmıyor ve bilgisayar şu an çok fazla kasıyor.
O B S öyle yapıyor.
Abi başka bir yerde yok ki ya.
To see yourself as you truly look, you can use the face zoom filter. The filter fixes the camera distortion so it's closer to the actual human eye. And if you really want to know how attractive you are, just download
Telefondan bakalım hemen.
Show you every haircut that exists so you can see which one suits you best. It's linked in my bio. Is the inverted filter real or just a TikTok myth? Many people think they're very attractive until they see themselves with the inverted filter and get traumatized. So, to see yourself as you truly look, you can use the face zoom filter. The filter fixes the camera distortion so it's closer to the
Heh, yansıtıyor, okey.
Dedim saate yeniden geldi.
Oh. O B S'i şu an hiçbir şey görünmüyor. Abi bende niye görünmüyor O B S? Bu ne abi?
Şu an Tura şu an ekran kapkaranlık.
Evet, şu an O B S yansıtmıyor. Niye öyle oldu? Bence.
En kolay para kazanma yolu TikTok'tan, Kick'ten falan ya.
Kick de yok ya, olmuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey yok.
Ben de te- ben de TikTok'tan açayım bari.
Abi. Abi O B S'ten eskiden açıyordum, hiçbir şey olmuyordu.
TikTok aç.
Şimdi niye böyle oldu?
Ben TikTok açayım.
Tamam.
Açacağım yani.
Hmm.
<clears throat>
Selam. Abi. Olmuyor. Şunu şuraya çekmek istiyorum da abicim. Hayır. Çıldıracağım. Sahne dedik.
Ve canlı,
Evet, O B S bozuldu.
canlı yayıncımızı açtık. Al işte. Benim de C S bozuldu. <laughs>
Benim şey şu an O B S gitti. Pencere yakalama. Abi C S G O yok. Sadece tövbe. Arkadaşlar bir dakika o zaman yapınca geleyim.
Estağfurullah.
Ben evet ben iki dakika bir yayını düzelteceğim, kapatacağım. Birazdan başlayacağız tekrar. Ama onu da kapatamıyorum.
Tövbe estağfurullah.
Heh, bir dakika ayarlandı mı? Olmadı herhalde.